Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bir oyunumuza.
Hadi.
Şimdi bu oyunda iki tane cimcime var.
Anne.
Bakalım hangi cimcime hangisi?
Hadi hayatım.
Evet, soruyorum sorunun ilk soruyu.
Bekliyoruz.
Bilemeyeceğim.
Evet.
Hangisi daha sevimli olarak kendini sevdirir?
Sevimli olarak kendini sevimli.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet. Sıradaki. <laughs>
Sıcak su.
Hangisi daha asabidir?
Batır.
Anne üstüm.
<laughs> Bir şey olmaz. Hadi. Evet. Sıradaki.
Hangisi daha çalışkandır?
<laughs>
<laughs> Anne üstüm gitti.
Evet. Bir şey olmaz. Yanaş. Yanaş. Bundan sonra ceza bu böyle. Hadi sıradaki.
Hangisi annesini daha çok dinler? Evet. <laughs> İkisi de.
Dal.
<laughs>
İkisi de dinliyor kızım. Oh. Oh.
Anne duş aldım.
Evet hadi.
Hangisi hangisi yatağını toplamadan çıkar gider?
Mis.
<laughs> Hangisi sabah kalkarken zor kalkar?
Yavaş.
Anne yavaş sür şunu.
Evet.
Islandım.
<laughs> He?
Evet sıradaki.
Hangisi derslerde daha çok zorlanır?
Ay. Anne oldu.
<laughs>
Oluyor.
Bir şey olmaz hadi.
Ay
Sudan bir şey olmaz. Evet.
<laughs>
Bir de un koyaydım.
Nun koysaydı daha kötü olur.
su önce
Boğulurdunuz.
Bir una bir suya, bir una bir suya batırırdım.
sonra un.
Hangisi daha daha babacıdır?
Ben.
<laughs>
Boğuldum suda.
<laughs> Evet. Sıradaki.
Evet, evet, güzel güzel bir soru soruyorum şimdi. Güzel bir soruyu soruyorum.
Yaşlı falan sor. Soru sor.
Hangisi hangisi eee, daha yaramazdır?
İkisi de birbirinden yaramaz bunların.
<laughs>
<laughs> Oh!
Ay ıslandım.
Oh!
Hadi birkaç tane daha.
Evet, sıradaki.
Şimdi sıradaki.
Evet, sıradaki soruyu soruyoruz.
<laughs>
Evet.
Sıradaki soruyu soruyoruz.
Hadi.
Annenizin en sevdiği yemek. Bilin bakalım.
Makarna. Makarna.
Hayır. Aynısını söyleyemezsin.
Pilav, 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 pilav.
Hangisi yanlış söylediyse onu batır.
Ama bu çık sonradan söyledi.
Evet, Buğçe bilemedi.
İkisini de seviyorum ama ben.
<laughs>
Sen de başka bir şey söyle. Olmaz ki o.
Tamam o zaman.
Onlarla ilgili şey yapacaksın.
Ne söyleyeyim?
Hayır hayır. Seninkini de sorabilir. Öyle daha güzel oluyor.
Ee,
Hadi.
ne söyleyeyim?
Hadi hadi.
Ne?
Hadi.
En takıntılı hangisi?
Evet, en takıntılı hangisi? Ee, bu.
Ablam. Ablam çok takıntılı.
<laughs>
<laughs>
Ablam çok takıntılı.
Çok konuşup kafa şişiren.
Evet.
Ya bu... <laughs> Aa, tamam
<laughs>
<laughs>
da boğuyorsun beni.
Dev- devamlı abur cubur isteyen.
Buraya
E, git, git, git. Tamam.
<laughs>
Üçkağıtçı.
En çok yemek yiyen.
Ben. İkisine de. Anne ablamı öldürdün suyun içinde. Ben yapıyorum onu kendime.
Sokağa çıktığında bol bol tuvalete giden.
En güzel resim çizen.
Evet.
Durun.
Tamam, yeter yeter.
Yapma, yapma öyle.
Boğuldu çocuk, boğuldu.
Dur.
Yapma. Anneciğim yapma.
Dur orada.
Tamam.
Dur orada.
Yapma.
Tamam. Bu yarışmamız burada biter.
Okulda ikincilik.